Üsküdar, Kadıköy ve Maltepe. 1 milyon 500 binden fazla İstanbullunun yaşadığı bu üç ilçeyi birbirine bağlarken trafiği azaltmak, yaşam kalitesini artırmak ve çevreyi korumak mümkün mü? Üsküdar Kadıköy Maltepe tramvay hattıyla mümkün. Daha dakik bir ulaşım, daha az trafik yoğunluğu.
Aşırı derecede minibüs yolunda trafik çok var. O kadar korkunç bir trafik ki.
Temiz hava ve yeşil alanlar, daha güvenli ve düzenli caddeler geliyor. 32 istasyonun olduğu 21,3 kilometre uzunluğundaki hat boyunca iki yönde 3,5 dakikalık sefer aralıklarıyla beklemesiz ve modern bir toplu taşıma sistemi geliyor. 285 yolcu kapasiteli araçlarla günde 500 bin yolcu taşıyacak olan Üsküdar Kadıköy Maltepe tramvayıyla güvenli ve konforlu bir yolculuk İstanbulluları bekliyor. Anadolu yakasını boydan boya geçen hat hizmete açıldığında Üsküdar Meydan İstasyonu'nda Marmaray, Üsküdar Çekmeköy metro hattı, şehir hatları ve otobüs duraklarına, Rıhtım İstasyonu'nda Kadıköy Sabiha Gökçen metro hattı ve şehir hatlarına, Söğütlü Çeşme İstasyonu'nda yüksek hızlı tren, Marmaray ve metrobüse, Sahra-i Cedid İstasyonu'nda Göztepe Ümraniye metro hattına, Ayşe Kadın Şenesenevler İstasyonu'nda Dudullu Bostancı metro hattına, Küçükyalı İstasyonu ve Maltepe İstasyonu'nda ise Marmaray'a kolaylıkla aktarma yapabileceksiniz. Üsküdar Kadıköy Maltepe tramvayı, Şakirin Camii, Zeynep Kamil Kadın ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi, Haydarpaşa Numune Hastanesi, Siyami Ersek Hastanesi, Sultan II. Abdülhamit Han Hastanesi, Şükrü Saraçoğlu Stadı, Müjdat Gezen Sanat Merkezi, Marmara Üniversitesi, Profesör Doktor Süleyman Yalçın Şehir Hastanesi, Bostancı Gösteri Merkezi ve Luna Park, İBB İdealtepe 50. Yıl Korusu gibi önemli noktaların tam önünden geçecek. Üsküdar Kadıköy Maltepe tramvayıyla Anadolu yakasının toplu taşıma altyapısında yeni bir dönem başlıyor.
Anadolu yakasındaki 4 işletme altındaki raylı sistemi ve Ümraniye Ataşehir Göztepe metrosunun da tamamlanması ile birlikte 5. raylı sistemi de devreye aldığımızda ve Üsküdar Kadıköy Maltepe tramvayının Kadıköy Maltepe arasındaki kesimini de biz tamamladığımızda Kozyatağı'nın güneyinde Bostancı sahile inen kesiminde ve batısında Kadıköy'e kadar gelen aksında artık bir lastik tekerlekli toplu taşıma aracına ihtiyacımız olmayacak ve biz bu bölgedeki bütün toplu taşıma türlerini raylı sisteme aktararak raylı sistemin artık bir bölgede tamamen toplu taşıma ihtiyacını karşılayacağı bir duruma sahip olacak.
Halk arasında minibüs yolu olarak bilinen güzergaha bir raylı sistem getirmek uzun zamandır gündemde olan bir konuydu. Ancak bu kolay bir iş değildi.
Şimdi bu proje 2019 yılı öncesinde çeşitli modellerle, çeşitli tasarımlarla hayata geçirilmesi planlanmış. Fakat o dönemde yapılan tasarımlar çevresinden kopuk, caddesinden kopuk, tamamen ayrı bir aksta oluşan bir tramvay hattı düşünülmüştü. Buradaki karmaşıklığı çözme noktasında herhangi bir çözüm getiremeyeceği aşikardı.
Anadolu yakasında toplu ulaşımı kökten değiştirecek olan bu proje için İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin uygulanması kolay olan ve motorlu taşıt trafiğini olumsuz etkilemeyecek iki çözüm bulması gerekiyordu.
Hattı incelediğimizde yol kenarında birer şeridin tamamen illegal parklanmalarla kapatıldığını gördük. Proje başlangıç noktamız budur aslında. Biz bu birer şerit parklanmaları kaldırarak buraya daha yüksek kapasiteli, daha modern bir ulaşım aracı, daha çevreci bir ulaşım modu buraya getirebilir miyizle başladık.
Birinci çözüm bulunmuştu. Tramvay yolu lastik tekerlekli araçların kullandığı şeritleri kullanmayacak. Sıra ikinci sorunu çözmeye gelmişti.
Ulaşımdaki bazı alışkanlıkları da değiştirmek istiyoruz. Yani ulaşımın sosyolojisinde de bazı değişiklikler yapmak istiyoruz. Yolcularımızın bir turnike marifetiyle değil, araç içerisindeki ödeme noktalarına kartlarını okutarak bu ödemelerini yapmalarını tercih edeceğiz. Bu da bizim caddeden kopuk bir alan oluşturma ihtiyacını ortadan kaldıracak.
Turnikeyle geçiş yapılan istasyonlar olmayacak, böylece kaldırımların hacmi korunacak. İki önemli sorun çözüme kavuştuktan sonra süreç hızla ilerlemeye başladı ve 2024 yılı içinde proje çalışmaları tamamlanarak gerekli izinler alındı. 2025'te başlanacak olan yapım çalışmalarının 2028'de tamamlanması hedefleniyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin insan odaklı yaklaşımı inşaat aşamasında duyarlı ve günlük hayata etkiyi minimuma indiren bir çalışma yöntemi gerektirdi.
Hattımızın yapımına ilk aşamada Kadıköy durağından Tugay Yolu Maltepe durağına yaklaşık 18 kilometrelik güzergah üzerinde başlanacaktır. Bu güzergah üzerinde yaklaşık 1,5 kilometrelik inşaat alanları oluşturulup kademeli olarak biri bitip diğerine geçilecek şekilde planlama yapılmıştır.
Üsküdar Kadıköy Maltepe tramvayı bir de sürprizle geliyor. Yeni, yeşil ve 25.000 metrekare daha büyük bir Kadıköy meydanı.
Bu düzenlemeyle birlikte Kadıköy Rıhtım bölgesindeki otobüs ana durakları kaldırılmış olacak ve İstanbul'un en güzel manzarasına sahip bu meydan hak ettiği güzellik ve görünüme yeniden kavuşacaktır.
O otobüslerin olduğu yerler, evet, halka açık oturma yerleri, yeşillendirme. O zaman çocuklarımızı da alıp, torunlarımızı da alıp gidip daha rahat gezebiliriz. O trafik kokusu şeyi, egzoz kokularını çekmeyiz en azından. Nezih, kaliteli bir yer olur.
Yalnız Kadıköy Meydanı değil, hat üzerindeki birçok cadde ve kavşak yenileniyor. Uluslararası standartlarda bir kentsel tasarım hayata geçiyor. GDCI yani Küresel Kentleri Tasarlama Girişimi'nin yayınladığı Küresel Sokak Tasarımı Rehberiyle İstanbullular güvenli, konforlu, modern, çevreci ve yaya dostu alanlara kavuşuyor.
Burada kaldırım genişliğinden, lastik tekerlekli araç genişliği, tramvay genişlikleri vesaire hepsinin standartları mevcut. Biz de bunlara sadık kalarak uluslararası standartta bir tasarım gerçekleştirdik.
Bu tasarım yaklaşımı düşük kapasiteye sahip lastik tekerlekli araçların toplu taşımadaki payını azaltan bir planlamayla birleştiğinde bölgenin ulaşımı daha hızlı ve dakik bir hale geliyor, fosil yakıt tüketimi azalıyor ve 20 kilometreyi aşan mesafelerde tramvay konforunda yolculuk mümkün oluyor.
Bu güzergah boyunca toplu ulaşım artık tramvay araçlarımızla sağlanacaktır. İlgili noktalardan aktarmasını tamamlayan otobüsler caddeye girmeden bu noktadan geldikleri yöne doğru geri döneceklerdir. Hattımızın yapımı sırasında oluşması muhtemel bütün olumsuzlukları gidermek üzere planlamalarımızı yapmış bulunmaktayız. Vatandaşlarla diyalog halinde bu çalışmaları yürüteceğimizden ve gerekli her türlü önlemi alacağımızdan İstanbul halkımızın şüphesi olmamalı.
Sadece bir ulaşım projesi yapmadık. Çevresiyle, peyzajıyla, rekreasyonuyla, sosyal donatısıyla bölge halkının standartlarını yükseltecek bir proje olduğunu söyleyebilirim.
Üsküdar'dan Kadıköy'e, Kadıköy'den Maltepe'ye. Yatırım ve gelişimin raylarında bugünden geleceğe kararlılıkla tam yol ileri.